MotoRumuz kanalının yeni bölümünden herkese merhabalar. İkinci günün sabahı, bir önceki videonun devamı olarak izleyeceksiniz bu videoyu. Hazırlandık, kahvaltımızı yaptık. Saat dokuz kırk beş. Şöyle yarım saatlik Eskişehir turu yapacağız motor üstünde. Anıl abi burada okumuş üniversiteyi. Açık. Bugün şu Cardo'dan şeyi kaydetmeyi deneyeceğim bakalım. Sesleri de aldırabileceğiz mi? G T A'da yeni bir bölüm açılıyor. Şey, benzininiz bitti mi sizin ya? Biz beraber almadık mı?
Benim iki diş var.
Oha.
İki diş.
Be- Benim de dört diş var.
Neye göre, kaç kişi olduğuna göre.
altı altı bölü dört benim de.
Şey yükseltti. dört yüz kilometre gidiyor.
Afrika çok yakıyormuş ya. Ben vazgeçtim. <laughs> üç nokta altıyım hala benim ortalamam.
Yo. Abi seninki de farklı. Ve dün olduğu güne gitmeden beri bu tarafı yukarıda. Sağ taraf Eskişehir işte. Sana göre soldan sana göre gidecek. Bak ben şimdi şey yapıyorum işte.
Minibüs bekle.
Ben bir arkamdaki arkadaşı uyarayım, eldiven çıkartacağım.
Ben kırmızıda dik dik
Kırmızıda geçiyor arkadaş içeri.
kırmızıda dikkatli geçiyorum ben ya. Yeşilde geçiyorum, kırmızıda dikkatli geç. Öyle değil mi kural? Bana öyle öğrettiler ya. Kütahya yoluna mı gidiyoruz? Yok ben buradayım. Yok ben buradayım abi. Oo yere bak, cam gibi. Keskin sağ. Aşağı doğru. Ben uzaktan takip ediyorum şey için. Çok toz kaldırıyorsunuz. Aslında fotoğrafı aşağıdan çekecektik. Oğlum yavaş gel. Buradayım. Motorum kabiliyetsiz olabilir. Ben o kadar değilim. Deyip şap diye yapışıyormuşum şimdi. Çok güzel ya.
Alıyor mu lan burası? Ne olacak?
Şu anda karyonun tek elinde bu rüzgar gülleri. Öf be.
Ne kadar kalacağız ona göre kaskı çıkaracağız.
Süper bir manzaranın olduğu yere geldik. Aşağıda bir köy vardı. Çocuğun bir... Aha. Çok güzel manzara var abi. Çocuğun birine sorduk aşağıdan nasıl çıkarız oraya falan filan. Abi tarif ettiği yoldan da çıktık yani.
Manzaralı oldu diye bu tarafa geldik. Fotoğraf çekip ayrılacağız. Böyle çekeceğiz. Ha bunları çekmeyin dedim. Tamam yok böyle çekelim.
Yok, bunları çekmeyiz, sağ olasın.
Merhaba.
Yolculuk zor olmuyor inşallah. <laughs> Motorla zor olmuyor mu?
Ha? Yok ya, böyle yerler oldu mu keyifli. Hava biraz soğuk sadece.
Hava soğuk.
Abi motoru niye öyle bıraktın ki ya?
Kim, bana mı diyorsun?
Evet.
Evet.
Şunu bir hizalı bırak da güzel bir fotoğraf video çekeyim.
Burası da tam fışırdamalık arazi ha.
He?
Tam fışırdamalık arazi diyorum. Şey, toprak tutmuyor ya. Şu şeyi yapabilir miyim acaba ya? Böyle bir gaz verip pırt diyorum.
Neyse motor çekeyim ben.
Teşekkür ederiz. Hasan, görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Yolun açık olsun.
Hasan çok sağ ol.
Ana yola bağlandık, dağ yollarına çıktık. Az önce izlediniz. Rüzgar güllerine falan gitmiştik. Şimdi ekip önde, ben arkada. Bu şekilde Söğüt'e kadar devam ediyor. Burası normalde İstanbul yolu değil, yine ana yol. Şey, e, ara yol, pardon. Ana yol kullanmadık bu gezide hiç. Dağ yolundaydık az önce. Rüzgar güllerini falan izlediniz zaten.
Şimdi ekibin en arkasından ben devam ediyorum sürmeye. İstanbul'a kadar da bu şekilde devam edecek. Virajlı yollardan, dağ yollarından sürmeye devam edeceğiz bakalım. Saat de bire geliyor. Böyle şurada da duralım, buraya da çıkalım. Aa rüzgar gülü, aa burası derken birazcık planın gerisinde kalıyoruz ama acayip eğleniyoruz yani. Herkes eğleniyor şu anda. Güzel bir yolculuk oluyor. Şimdi Bilecik şehir merkezine geldik. Burada bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra yola devam. Ekip de şey diyorlar. <laughs> Karnım acıkınca sesim kesiliyor benim de. Ekip diyor İsmet'in karnı acıktı, biz diyor yemek yemeye girelim. Intercom'dan muhabbet ediyoruz normalde. Muhabbet kesilince acıktığımı anladılar sağ olsunlar. Şimdi nerede bu? Vizör temizleyici. Bir de bez alalım. Şunu da atalım içeriye. Hadi bakayım.
Orada hiçbir şey yapmadım.
üç, iki, bir deyince gerçekten uzaylı gibi baktılar ya. Ya biz uzaylıymışız gibi. Sa- solundayım abi.
Arkadan araba geliyor bak.
Bunu bir daha yapmayın abi.
Büyük, büyük beğenilmeyin.
Aynen öyle. Ben de durmuyorum abi. Arkam boş olsa bile durmuyorum. E ya ben durmuyorum abi, yok. Kırmızıda, kırmızıda bile dur şey yani eğer arkamdan araba falan geliyorsa kırmızıda bilerek durmuyorum mesela. Bakıyorum deli deli geliyor. E D S yok. Çok hızlıyım. Mesela çok fren balatası yiyeceğim frene basınca. Devam ediyorum öyle olduğu zaman. Ya. Of. Yine offroad'a doğru gidiyoruz.
Evet dostlar, İstanbul yolculuğumuz devam ediyor. Ana yola kavuştuğumuz nadir anlardan birisindeyiz. Pamukova'nın birazdan dağlarına doğru, hatta bu tarafa doğru gideceğiz, pardon. Bu taraf ne ya? Doğuya doğru gideceğiz. Asfalta gelince böyle bir basıyoruz birazcık, zehrimizi atıyoruz. Sonra offroad'da tekrar tangur tungur böyle motorla oynuyoruz. Güzelmiş, ben bu motorla hiç offroad'a girmemiştim. Çok, bu motorun girebileceği şekilde offroad'lara girdik. Çok zorlayıcı rotalar yoktu. Tabii kayıyor, sürekli kayıyor. Virajları falan böyle gaz açıyorum, arkayı kaydırarak dönüyorum falan böyle hani T C S tabii tutuyor ama şunu öğrendim, N C yedi yüz elli kesinlikle offroad becerisi olan bir motosiklet değilmiş. Adventure kategorisinde satılıyor ama şimdi şu benzinlikte bir mola vereceğiz, ihtiyaç molası. Zaten bir saattir de sürüyormuşuz. Bu ekip sağlam ya, bir buçuk saatten önce durmuyor bunlar. Ben tek başıma giderken bile bir saatte bir mola veriyorum abi. Bu ekip deli gibi motosiklet sürüyor abi. Uzun yol gidilir bu ekiple yani. Adamlar yorulmuyorlar. Ya niye fake atıyorsun?
Bahadır şey sinyalin yanıyor.
Şehir içine girdiğimiz nadir anlardan birisini yaşıyoruz şu an. Ben açtım abi. Kayıttayım. Tabii Sakarya'ya geçtik. Sıcaklık da düşüyor mu yavaş yavaş, bana mı öyle geliyor? Bak şurada sağdan güzel bir yol var. Ormana gidiyormuş. Viraj tadımımız devam ediyor. Az önce asfalt kalitesi çok iyiydi. Güzel viraj yapıyorduk ama şimdi bozuldu. Bir de bu, bir de burada çok trafik var. Onun için biraz pek zevkli olmuyor ama yine de tabii tadını çıkarıyoruz ya. Şu anda Sakarya sınırlarına girdik. Bir saat falan sonra Yuvacık Barajı'nın orada olacağız. Oradan da dağılacağız. Yuvacık Barajı. Ay, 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 ay.
Ana... Lan duvara çarpıyordum. Duvara çarpıyordum. <laughs> Süper manzara var ya. Şöyle bir manzara var burada. Burası bayağı güzelmiş. Burada da turu bitirdik. Ayrıldık şimdi. Bundan sonra dedik herkes eve gitsin ve eve giden de WhatsApp'tan yazsın. Şimdi buradan nereye gideceğiz abi? Hı hı. Ha, tamam, aşağıya doğru devam. Teşekkürler hanımefendi bize yol verdiğiniz için. Rotadan bahsedecek olursak tekrar rota çok güzeldi. Biz sırf dağ yollarını kullanarak Eskişehir'e vardık. Dün gece Eskişehir'de konakladık ve bugün de şimdi yine dağ yollarını kullanarak burada Yuvacık Barajı'na kadar geldik. Buradan artık karayolundan döneceğiz İzmit'ten sonrasını. Akşam oldu çünkü. Fazla da şey yapmaya gerek yok. Zaten bayağı şey yaptık. altı yüz yirmi beş kilometre yol yapmışım şimdiye kadar. yüz on kilometrede eve var. yedi yüz otuz beş, yedi yüz otuz altı, yedi yüz kırk kilometre yol yapar. Güzeldi. Çok zevk aldık. Turu Anıl planlamıştı. Çok da güzel bir rota yapmış. Teşekkür ediyorum abi eğer izliyorsan videoyu. Bayağı zevk aldık. Güzel insanlarla tanıştık. Bahadır abi ve Kerem abiyle tanıştık. Öyle güzel beraber sürdük işte, aynı duyguları paylaşan dört tane erkek abi. Erkek dediğin zaten birbiriyle anlaşır yani, anladın mı? Böyle sorun çıkmaz erkeğin olduğu yerde. Hatta sorun çıkarsa çözüm bulunur hemen ona. Şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz dostlar. Bir başka MotoRumuz videosunda görüşmeyi ümit ederek diyorum. Kim bilir belki nereden çekmiş olacağız o videoyu. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Korkutuyorlar beni yahu. Bol virajlı bir rota olduğu için virajım da birazcık geliştiğini hissediyorum bu şeyden sonra ya. Bu rotadan sonra. Anla abi gidiyor önde. Ben böyle tümseklerden atlayarak falan geçiyorum bu aralar ama. Hadi hayırlısı. Neyse hoşça kalın hadi. Pozu bitirmeyeyim, daha fazla çekmeyeyim. Pozum bitiyor sonra. Eskiden öyle poz moz olayları vardı, hatırlarsınız. Filmlere kaydolurdu. İstanbul. Vallahi kapatacağım. Burada o kadar tehlikeli ki. Tepe üstü şuradan biri basarak bir gelse var ya, üf, mahveder bizi. Hadi hoşça kalın.